Hanımlar beyler, oyun dünyası Black Myth Wukong'u konuşuyor. Neden? Çıkışından 12 saat geçmeden daha önce Steam'de eş zamanlı 1 milyon, 1.400, 1.600, 1.800, 2, 2.200 bin, aman Allah'ım. PUBG'nin ardından, o PUBG'nin 3 milyonluk aşılmaz rekorun ardından 2 milyon bandını geçen ikinci oyun oldu ve bu sırada hani Dota'ymış, Counter Strike'mış, karşılaştırıldı, God of War'muş, Elden Ring'miş, hepsini tokatlaya tokatlaya. Ve Steam'de %95'in üzerinde olumlu oyla bunu yaparak başardı. Yani öncelikle aman Allah'ım maşallah. Bir, oyunumuz bu kadar iyi mi? Çünkü ilk 2 saatini dün itibariyle oynadık. Sizlere de deneyimlerimi anlatacağım zaten. Hem görsellik hem oynanış konusunda çok güçlü olduğu ama Elden Ring ve God of War'la da kapışamayacağı alanlar var. Bir önce biz bu oynanışa ve özelliklerine değinelim. Sonra da bu 2 milyon rekorunun ardında, 2.2 milyon rekorunun ardındaki dramaya bir dalalım. Çünkü var tabii ki burada bir iş. Burada bir bit yeniği var ve o bit yeniğini de konuşacağız. Tabii ki bu videoda da sevgili Nvidia GeForce Türkiye'ye ve Vatan Bilgisayar'a teşekkür ediyoruz. Fiyat performans Wukong'u da cayır cayır oynatacak RTX 4060 Ti'li bir makinemiz var. Onun detaylarını da birazdan sizlere ileteceğim. Tabii ki sınırlı stok, açıklamada linkte olacak. Bir noktada gözünüzde orada olsun. Hadi bakalım başlayalım hikayeye. Bir oyunu sizin gözünüzde kıymetli kılan ve 60-70 dolar vermenizi sağlayacak kriterler nedir? Grafikler, oynanış, atmosfer ve rakibi diğer oyunlara göre artıları eksileri. Grafiklerden başlayalım. Grafikler inanılmaz. Bunu hiç evirecek çevirecek bir durum yok. Zaten Wukong RTX 4000 serisinin bütün teknolojilerini destekliyor. Yani ışın izlemeden tutun da işte DLSS'e, Frame Generation'a vesaire vesaire, haliyle bunların hepsini aktive ettiğinizde ve en üst seviyeye çektiğinizde, ki ben öyle oynadım, İnanılmaz bir görüntü var. İnanılmaz bir görsellik, inanılmaz detaylar. Zaten Çinlilerin de yapımcıların, geliştiricilerin daha doğrusu en çok övündüğü konulardan, bizim de yıllar yıllar önce ilk fragmanları gördüğümüzde oha dediğimiz noktada orayı kotarmışlar. Grafikler tamam, bunu geçiyorum, tartışmaya kapalı. Oynanış tarafı. Şimdi Black Myth, ay çok uzun, Black Myth Wukong, Wukong diye kısaltacağım. Wukong'u hep acaba Souls-like mı? Yani bir Elden Ring, Dark Souls ya da Sekiro ile mi kıyaslamak lazım? Yoksa yarı açık lineer oyun God of War gibi hani belli bir çizgide gittiğiniz, ondan sonra önünüze gelen bam bam çeşitli kombolarla dövdüğünüz bir oyunla mı kıyaslamalı? Tam olarak nereye konumlandırmalı? Gördüğüm kadarıyla kesinlikle bir Souls-like değil. Çünkü ölüm anında kaybettiğiniz bir ruhunuz ya da bir özelliğiniz yok. Haliyle size hani ölümden korkma gibi bir endişeniz olmayacak bu oyunda. Ve daha çok hakikaten God of War'daki gibi belli bir hikayede, belli bir bağlamda ilerleyip Boss rush diyeceğimiz ard arda 5-10 tane işte elemanı döv, özütünü arttır, özütle level atlıyoruz ya da irade diyelim, will diyelim. Onunla level atlıyoruz. Onları topla topla level atla. Çok farklı işte tabii ki staminadan, candan, dövüş tekniklerinden, özelliklerinizden çünkü birçok farklı özellik geliyor ve shape shifting dediğimiz form değiştirdiğimiz, tilkiye dönüştüğümüz bir uçan arı mı diyelim. Ona dönüştüğümüz, yeri geldiğinde farklı bir karaktere dönüşüp onunla kombolar yaptığımız bir oynanış olduğu için yüzlerce arttırabileceğiniz özellik var ve oyun bu konuda elini şey tutuyor yani. Git grindla grindla arttır arttır, dövemiyorsan git boss'u ondan sonra döv. Hani git good ama bir Souls gibi zorlu bir git good değil. Hani hafiften ya bir gez dolaş bir topla gel zaten bunları tokatlayacaksın modunda bir git good'dan bahsediyoruz. Bu kimileri için oldukça keyifli olacak. En azından Elden Ring, Dark Souls zorluğundan artık tükenenler için burada güzel bir alternatif var ve onun üçte biri kadar zorluktan bahsediyoruz. Ama diğer tarafta mesela benim gibi Elden Ring'de ulan benim zirvemdir bu, bundan ötesi yoktur, daha bana ne lazım diyen, beni daha ne tatmin eder diyen oyuncular için hayır, öyle bir tatmin bulmayacaksınız. Sadece çok da rahat tokatlaya tokatlaya geçeceksiniz. Peki oyunu oynanabilir yani devam etmenizi sağlayan şey ne? Aslında biraz da bu rahatlık. Çünkü bir tarafta en azından oyunun başlangıcında tabii ki combo sayınız az, hafif saldırı, ağır saldırı, işte zamanı durdurma, shapeshifting, form değiştirip saldırma, alevli saldırılar gibi şeyleri başta veriyor. Bu gittikçe de artıyor tabii ki özelliklerinize göre. Duruşlarınız artıyor. Normal vuruş var, saplama var, sopanın üstüne dikeldiğiniz duruşlar var. Değiştirdiğiniz formlardaki ekstra kombolar var. O çeşitliliği bir anda sağlamaya başlıyor ve bunu ne kadar geliştirirseniz de bosslara karşı o kadar rahat ediyorsunuz. Bir yandan da ya bir keşif şeyini tetikliyor. Hani bu boss'u dövdüm. Sonraki boss ne? Gideyim onu da döveyim. Sonra haritanın yeni bölümü mü açılacak? Onu açayım, oradaki bossları da tokatlayayım. Çünkü bildiğim kadarıyla 80'in üzerinde boss var. Ben de elimden geldiğince hepsini tokatlamaya çalışacağım. Şu anda da ilk bir saat içinde, ilk 1,5 saat içinde 4-5 tane tokatladım ki tam oynanış merak ediyorsanız da lütfen videonun sonundaki kutudan şeyden gidin, izleyin. Keyif alıyorsanız da tabii ki devam ederiz. Çünkü ben o 1,5 saatin sonunda oynanıştan keyif aldım. Ya daha fazlasını istedim. Hatta Gamescom yayınına geçmek zorundaydık. Ya öf püf diyerek geçtim. Demek ki bunu hissettiriyorsa size o tatmin hissini, ilerleme hissini bir şekilde alttan alttan veriyor. Bu konuda başarılı demektir. Ama tekrar söylüyorum. Görsellik güzel. Oynanış çeşitliliği hiç fena değil. Ama bir God of War komboları ya da akıcılığı şeyi beklemeyin. Zorluk herkese hitap ediyor. Asla bir Elden Ring beklemeyin. Elden Ring zorluğu ya da Soulsborne zorluğu.
Dolayısıyla hani casual oyuncunun güzel grafiklerle, güzel atmosferle tadını çıkarıp, bu arada üstümde matkap çalışıyor, tadını çıkarıp keyif alabileceği bir oyun olarak düşün. Peki bu oyun Elden Ring'in üzerinde mi aldığı oylarla? Hayır. Bu oyun God of War'un üzerinde mi? Bence tabii ki hayır. Yani ne Elden Ring ne God of War'un üzerinde olumlu oy alabilecek atmosfere, oynanışa ya da o tatmin hissine sahip değil. Peki bunu nasıl yaptı kardeşim? Nasıl başardı? Bu rekorlar nereden kırıldı? Bu oyunun ardında ne drama vardı da insanlar bir anda Asya'dan yüksek oylar gelmeye başladı. Batı'dan da genel seçim gibi Batı'dan da tepki oyları gelmeye başladı. İnsanlar neye tepki verdi de bu oyunu bu kadar bir anda yücelttiler? Bence haddinden fazla. Şimdi biraz da işin orasına girelim ama tabii ki öncesinde Vatan Bilgisayar ve Nvidia GeForce Türkiye'nin sırf bu biraz da Wukong için, Wukong'u rahat rahat oynayabilirsiniz diye kurduğu fiyat performans bilgisayarını ben size bir anlatayım. Çünkü tabii ki sınırlı sayıda ve açıklamadan hem videoda izlersiniz, ilginizi çekerse de açıklamadan bakıp customize de edebilirsiniz kendinize göre. Ondan sonra da işin drama tarafına. Hadi bakalım. Bu videoda bizlere eşlik edecek kasaya gelelim. İşlemci tarafında Vatan Bilgisayar bizler için Intel'in fiyat performans serisinden i5 12400F'i tercih etmiş. Anakart tarafında ise Gigabyte H610M'yi görüyoruz. Ve bu anakartın üzerinde Lexar'dan 16 GB DDR4 RAM ve 1 TB'lık M.2 SSD'miz mevcut. Neden? Çünkü oyunlar gittikçe büyüyor ve oyunların istediği performans çıtası da gittikçe yükseliyor. Bir şekilde bunları karşılamak lazım. Ekran kartı tarafında Gigabyte GeForce RTX 4060 Ti WindForce özellikli ve overclocklu. Bu ne demek? Nvidia'nın 4000 serisiyle getirdiği bütün teknolojiler mevcut. Yani performans odaklı DLSS 3.5, görsel odaklı RTX ışın izleme, özellikle rekabetçi oyunlarda avantaj sağlayacak Nvidia Reflex ve diğer yapay zeka uygulamaları. Bu şu açıdan önemli. Sadece oyunlarda değil, kullandığınız diğer yapay zeka destekli programlarda da ya da renderlarda da ya da video editör işlerinde de müthiş bir performans artışı sağlıyor. Ve bütün bu bileşenleri bir arada tutan kasamızda Thermaltake'in S200TG 550 Watt 80 Plus'ı. Eğer ki yakın dönem oyunları performansla oynamak istiyor ve RTX teknolojilerinden faydalanmak istiyorsanız bu kasayı açıklamadan inceleyebilirsiniz. Şimdi oyunun başarılı olduğu konusunda zaten hemfikiriz. Genel anlamda tamam, müthiş bir şaheser olması da ortalamanın üzerinde keyifli, başarılı, hatta iyi bir oyun olduğu konusunda hem oyun basını hem oyuncular hem yayıncılar, YouTuber'lar, Let's Player'lar vesaire herkes hemfikir. Hani bir 90'lık yüzlük bir oyun değil ama 75-80'lik bir oyun ki Metacritic skorları, kullanıcı skorları da zaten buna yakın. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Gayet de güzel. Özellikle dediğim gibi hele ki grafikleriyle inanılmaz bir seviyede. Ama ve lakin Steam sayfasına baktığımızda oyun daha 24 saatini tamamlamadan 170 binin üzerinde olumlu oy var. %96 oydan bahsediyoruz. %96 ortalamadan bahsediyoruz. Bu dehşet bir şey.
Ama biraz da kafalarda soru işareti oluşturuyor. Yani oyun çıkalı daha 24 saat olmadan, kimse doğru düzgün oyunu bitiremeden sen nasıl 170 bin oy aldın, 170 milyon milyar. Bu noktada aslında hem oyunun çıkış sürecinde hem çıktığı anda aldığı tepkiler, olumlu olumsuz tepkilerin etkisi var diyelim. Öncelikle oyların çoğunluğunun hani Uzak Asya'dan, Çin'den geldiğinin farkındayız. Onu zaten şeylerden görebiliyoruz. Detaylara baktığımızda görebiliyoruz. Biraz hani yerli ve milli ve Çinli durumu var. Çin'in de şimdi kimi bot diyor, kimi aktif oyuncu ya da incentive almış, hani teşvikle verilen oylar oldu ya da en basitinden Çin'in oyunu benim oyunum kardeşim, Steam'in tepesinde istiyorum diyen standart Çinlilerin de burada etkisi var ki çok büyük bir etkisi var. Burada Çin'in oyun dünyasında ne kadar aktif olduğunu ve tırnak içinde söylüyorum iş gücü demeyeceğim ama oyuncu gücünün ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Gayet de istedikleri gibi manipüle edebilirler, etkileyebilirler. Ama iş burada bitmiyor. Tamam, Çin'in yerli ve milli oyunu aldı. 100, 170 bin oyun, 130-140 binini aldı, oradan devam etti. Bir de batıdan gelen oylar var ve onlar da olumlu. Çünkü bu oyun çıktığında Screen Rant, açıkçası ben takip etmiyorum, takip edeni de görmedim ama oyun basınında Screen Rant'in bir kadın editörü, burayı özellikle vurguluyorum çünkü devamında anlam kazanacak. Oyunu eleştirirken artıları eksileri bizim gibi işte anlatıyor. Oynanış, görsellik falan filan ama eksiye şu maddeyi koyuyor. Bu oyunda yeterince diversity yok. Yani çeşitlilik ya da kadınların dahil edilmesi yok. Bunu bir eksi olarak koyduğu an zaten bizde belli seviyelerde de var ama özellikle batılı dünyada biliyorsunuz Social Justice Warrior, Go Woke, Go Broke, işte bütün bu dramaların hani kadınlar, çeşitlilik, cinsiyet eşitliliği vesaire üzerinden dönen kavgalar ve dramalar var. Ve bu noktada kalkıp da oyunun eksisine, ki bence müthiş saçma, yani Çin mitolojisinde geçen bir oyunda bir maymun kralı oynadığımız oyunda maymun kadın olsa ne olur, iyi kadın olsa ne olur, kötü kadın olsa ne olur, düşmanın ya da ki bosslara kötü kadın koymak da ne kadar işe yarardı açıkçası ben de bilmiyorum ama böyle bir eleştiride bulunursanız zaten tetiklenmeye hazır birçok oyuncudan bu tepkiyi alırsınız. Hatta tepkiler o noktaya geldi ki bu, ben de ismini anmıyorum. Bu kadın editör arkadaşımıza gene tehdit mailleri gitmeye başladı. Screen Rant daha sonra adını kaldırdı. Reviewed by, yani incelemesi Screen Rant tarafından yapılmıştır diye editlemek zorunda kaldı kendi editörünü koruyabilmek için. Çünkü gelen tepkiler sadece işte bu ölüm ve şiddet tepkileri değil. Görürsünüz lan oyun çıktığında basacağız artıyı size inat. Go woke go broke, vay böyle misin, vay şöyle misin, sana inat basacağız lan artıyı derken diye diye dediklerini de yaptılar bu arada.
Dolayısıyla o 170 bin oy kim bilir kaç yüz bine çıkacak daha. 170 bin oyun atıyorum 100 bini 120 bine Çinli yerli ve millicilerden geldiyse kalan 50-60 binde batıda işte SJW ya da işte woke'luğa tahammülü kalmamış, yeter artık kardeşim oyunlarımıza da bunları sokmayın etmeyin diyen o tepkili kitleden gelen oylar. Ki yapımcısı açıkçası geliştirici ekibin de yok diversion yok bilmem ne çok umurunda olduğunu sanmıyorum. Adamların derdi güzel grafikli, güzel oynanışlı Çin mitolojisini. Bakın kadın erkek falan filan değil. Çin mitolojisi burada belli bir hani vatanseverlik ve kendi kültüründe hani kültürel emperyalizm diyeceğimiz empoze etme motivasyonuyla yaptığı bir oyun var. Çok da umurundadır yani diversity vesaire. Maymun kral kardeşim. Oyunun girişinde bulutlar üzerinde uçan bir maymunla başlıyoruz yani. Dolayısıyla bu iki kanat bir anda birleşiyor ve 24 saat geçmeden böyle bir dehşet pozitif oy oranıyla 170 binin üzerine, belki bu videoyu izlediğinizde 200 bini bile geçebilir, oy oranıyla rekorlar kırmaya devam ediyor. Daha neler olacak, bu rekorlar nereye kadar gidecek, ardından ne dramalar çıkacak orasını bilemeyiz. Ama en nihayetinde ne açıdan bakarsanız bakın, Wukong bir Elden Ring ya da God of War seviyesinde bir oyun değil. Dolayısıyla bu olumlu oyları alıp bu rekorları kırmasının ardında yatan sebeplerin en azından en büyüğü işte bu dramalar. Tabii ki diğer tarafta oyun başarılı ama asla bu karşılaştırdığı oyunlarla aynı seviyede olması mümkün değil. Ha, oyun 70 dolar eder mi? Yani biz Türk'üz. Bizim için hiçbir oyun <laughs> 70 dolar etmiyor bir kere, kafadan onu söylemek lazım ama global kafada konuşursak 40-50 dolar bandında, o ki indirme de bir noktada girecektir diye tahmin ediyorum bu hype gazı geçtikten sonra alıp keyifle oynayabileceğiniz bir oyun. Özellikle de yeni nesil konsollarınız varsa ya da RTX ekran kartlarınız varsa hanımlar beyler. Daha detaylı oynanış görmek isterseniz de hemen videonun sonunda buraya koyuyorum. Şöyle 1,5 saatlik bir ilk bakış videomuz var. Oraya da bekliyorum sizleri. Ve tekrar Nvidia GeForce Türkiye'ye ve Vatan Bilgisayar'a da teşekkür ediyoruz. Bahsettiğim bu fiyat performans ve sınırlı sayıdaki stokları da kaçırmamak için açıklamadan tekrar inceleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yine yayınlardaki Wukong'u beğendiniz. Oradan devam etmek istiyorum. Yeni yayınlarda, yeni oyunlarda, yeni videolarda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.